Kıymetli hocalarım merhabalar. Bugün sizlere özel hazırlanmış, öğretmenlere özel hazırlanmış Hayalim O yayınlarından 8. sınıf Fen Bilimleri Yeni Nesil Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. İki kişilik bir ekip tarafından yazılmış, akıllı tahtaya uyumlu, soru bankasının içerisinde yer alan tüm sorular video çözümlü olarak mevcut ve MEB müfredatına da uygun olarak hazırlanmış. Hemen kitabımızı açıyoruz. Kitabımızda gördüğünüz gibi iki kişilik bir ekip tarafından yazılmış. 7 üniteden oluşuyor. Toplam 327 sayfalık rengarenk bir kitap. Haftalık çalışma programı da yanına eklenmiş ve birinci ünite. Birinci ünite gördüğünüz gibi birinci konu ve birinci soruyla test 1 ile başlıyor. Her bir soru kendi içinde mini etkinliği de barındırıyor aslında. Bir nevi soru çözerekten öğrenmeyi ve öğretmeyi baz almış bir kitap. Harika hazırlanmış. Konu anlatırken rengarenk ve karikatürize edilmiş içeriklerle öğrencinin öğrenmesi desteklenmiş ve her soruda da etkinlikler ve deneyler de mevcut. Test 2'ye geçtik, gördüğünüz gibi 3. testimiz ve her bir testin başında görüldüğü üzere bir QR kodu var. Bu QR kod okutularak bu testin sorularının video anlatımına, video çözümüne ve sesli çözümüne ulaşılabilir. Akıllı tahtada ve mobil uygulamalarda, aynı zamanda masaüstü bilgisayarlarınızda da bunları izleyebilir ve kullanabilirsiniz. Testlerin başında görüldüğü üzere doğru, yanlış ve net sayısı bölümünde yazılması için bir alan mevcut. Konular testlerle ilişkili böyle ilerliyor. Ünitenin sonunda ünite denemesi var. Bunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi ünite sonuna geldik. Bir ünite denemesi. Ta ki 20 soruluk bir ünite denemesinden bahsediyoruz. Soruları görebilmeniz için sayfaları tek tek geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi 20. soruda ünite sona ermiş. Bu da yine dijitalize edilmiş durumda. Ve ikinci üniteye geçiyor. Ünitelerin tamamı aynı işleniyor. Toplam 7 ünite. 7. ünitenin sonuna geldiğimizde de gördüğünüz üzere yine bir ünite denemesi bizi karşılıyor. Kitabın sonunda ise cevap anahtarı bölümümüz var. Cevap anahtarı bölümü de soruların çözümü için faydalı olacaktır. Ve kitabımızı sonlandırıyoruz. Kitabımızın sadece bu sınıfı değil, 5, 6, 7. 8. sınıfı hem soru bankaları hem de bir kitaptan daha fazlası olan konu anlatım, bol etkinlik ve testlerle donatılmış kitap serisi mevcut. Hemen bakıyoruz kitabımıza bir de böyle. Toplam 375 sayfalık bir kitaptan bahsediyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.